Özlem Hanım, son olarak siz yöneticiliğini yaptığınız hukuk büronuzda bu konuları nasıl ele alıyorsunuz?
Biz gerek hizmetlerimizde, gerek kendi faaliyetlerimizde çok teknolojinin içinde bir hukuk bürosuyuz. Biraz vizyon mevzu sanırım bu. Web sitemizde de yeni nesil sorunlara yeni nesil çözümler bulmak diye bir mottomuz var. Bu alanda teknik gelişmeleri çok yakından takip ediyoruz. Uygulamaları çok yakından takip ediyoruz. Geleneksel hukuki düzenlemeleri bu alanlara uyarlamaya çalışıyoruz. Tabii burada şu avantajımız da var. Önümüze çokça örnek de geliyor. Müvekkiller ve içinde bulunduğumuz projeler nedeniyle. Tecrübelerimizi burada ihtiyaçlara göre uyarlama şansını çokça elde ediyoruz. Ama şunu söylemek lazım ki bu alan, biraz önce de söyledim, çok teknoloji hukuk el ele bir alan, birbirinin ayrılmaz bir parçası haline geldiler. Nitekim bizim ekibimizde de mühendis arkadaşlar olduğu gibi, IT uzmanları olduğu gibi hem hukukçu hem mühendis arkadaşlar var. Aynı dili konuşabiliyoruz. Bu konular üzerine çok fikir alışverişinde bulunuyoruz. Çok da keyifle yapıyoruz bunu. Geleneksel hukuka ilişkin bilgi ve tecrübemizi bu yeni alanlara nasıl uyarlayacağımıza dair çokça fikir alışverişi yapıp somut olaylarda da tecrübe etme şansı buluyoruz.
Özlem Hanım, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Rica ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.